Bugün burada Başarım Sensin Derneği İTÜ ortaklığında Çiçeklenen Burslar projesini gerçekleştirdik. 12 tane cemiyet hayatının, iş hayatının ve tasarım hayatının başarılı kadınları bizimle beraber oldular. Bunlardan bir kısmı İTÜ mezunu. Bu projenin amacı öncelikle kız öğrencilerimize burs imkanı sağlamak. Benim bir hoca olarak kendi amacım ise öğrencilerime hobi edinmenin önemini ve keyfini yaşatmak. Çünkü ben burada bugün hobim sayesinde eğitmenlik yaptım hanımlara. Ama bir sosyal sorumluluk projesinde kendi mesleğim dışında bir hobiyle yer almış oldum. Bence bu çok önemli bir şey. Gençlere ve öğrencilerime bu şekilde örnek olmak çok hoşuma gitti. Ayrıca hanımlarla inanılmaz keyifli vakit geçirdik. Herkes çok güzel çiçekler yaptı. Dolayısıyla bu anlamda da çok mutluyum. Bir anlamı daha var projemizin. Daha doğrusu amaçlarından bir tanesi de mezunlarımızı üniversitemize çekebilmek. Buradaki bizimle beraber olan ve çiçek tasarlayan hanımların 5-6 tanesi İTÜ mezunu. Belki 15-20 yıldır buraya gelmemişler. Dolayısıyla kendilerini burada ağırlamak ve okulumuzdaki değişimleri onlara göstermek istedik. Ve bundan sonra da güçlü desteklerini yanımızda hissetmek istedik. Dolayısıyla başarılı olduğuna inanıyorum. İnşallah biraz sonra satılacak çiçeklerimiz ve öğrencilerimize burs olarak geri dönecek. Herkese teşekkür ediyorum katılan.
Zaten biz dernek olarak, Başarım Sensin Derneği olarak İstanbul Teknik Üniversitesi'nden 20 tane öğrenciye burs veriyoruz. Bizim bu yıl kendimize seçtiğimiz üniversitelerden biri İstanbul Teknik. O yüzden bizimle işbirliği içinde olmak istediler ve buradan bu güzel tasarımları satıp Teknik Üniversitede okuyan genç kızlarımıza burs olarak vereceğiz. Ve çok hayırlı bir iş yaptıklarının farkındayız. Hep birlikte iki Teknik Üniversite ve Başarım Sensin Derneği olarak el ele verip güzel bir projeye imza attığımız için çok mutluyuz.
Bütün sosyal sorumluluk projeleri gibi bu da içinde yer almaktan çok keyif aldığım bir proje oldu. Öncelikle üniversiteyi kapsadığı için, hakikaten de kadınlar bu projeye destek verdiği için çok mutlu oldum bu projede içinde yer almaktan.
Oldukça keyifli, mutlu bir sosyal sorumluluk projesi olarak değerlendiririm ben. İstanbul Teknik Üniversitesi ve derneğimiz Başarım Sensin bir araya geldi ve çocuklarımız yararına, üniversitede eğitim gören çocuklarımız yararına bir etkinlik düzenledik hep birlikte. Ben bu etkinliği pek çok açıdan önemsiyorum. Tabii ki en başta bu bir yardım etkinliğidir. Bu bir çocuklarımızın eğitimine bir aracılık yapmak, onların devamlılığını sağlama anlamında önemli bir etkinliktir. Ama ben Teknik Üniversite açısından da bu eğitimi, bu işbirliğini, bu organizasyonu çok farklı buluyorum, özel buluyorum. Özellikle Teknik Üniversitenin kapılarını bu şekilde kamuoyuna, medyaya açması ve içeride bambaşka bir ortam olduğunu da aynı zamanda göstermesi, adının içinde Teknik Üniversite tırnak içerisinde olmasına rağmen aynı zamanda böyle eğlenceli, keyifli işlerin de yapıldığına dair bir mesaj vermesi açısından önemli. Tabii ki üniversitelerimizin, özellikle devlet üniversitelerinin böylesi organizasyonlar içerisinde olmasını ben her açıdan çok önemsiyorum. Hem bir döner sermaye katkı anlamında bunun hem ticari olsun hem PR anlamında olsun pek çok şeye dolaylı anlamda katkısı olacak. Tabii ki her zaman için bağımsızlık ve özgürlük diyoruz üniversitelerimiz açısından. Bu son derece önemli. Bağımsızlık ve özgürlük dediğimiz zaman işin finansman modelini üretmek, yaratmak son derece önemli. Ben bu bağlamda da Teknik Üniversite kadrolarını kutluyorum. Bu kadar yenilikçi ve girişimci bir bakış açısıyla baktıkları için gerçekten tebrik ediyorum. Bunun bir açılış olduğunu tahmin ediyorum, bir başlangıç olduğunu tahmin ediyorum. Arkasından böylesi etkinliklerin geleceğini tahmin ediyorum. İstanbul Teknik Üniversitesi gurur duyduğumuz bir üniversite, dağ gibi bir üniversite. Biz en başta dernek olarak yanımıza böyle bir gücü aldığımız için kendimizi ayrıcalıklı ve mutlu hissediyoruz. Bu tip organizasyonların ben devamının ve arkasının da geleceğini düşünüyorum, tahmin ediyorum ve bekliyorum.
Tabii ki muhteşem bir şey. Yıllardan sonra tekrar İTÜ ailesinin içinde olmak, böyle bir paylaşımda bulunmak birçok mezunla birlikte ve bu yapılan çalışmanın neticesinde Gerçekten İTÜ'lü kızlarımızın okumasında da büyük bir katkı sağlaması açısından çok değerli olduğunu düşünüyorum. Daha çoğalması taraftarıyım çünkü bu tür sosyal projelerin her şekilde sadece okul bünyesinde değil, birçok alanda da faydalı olduğu düşüncesindeyim.
İTÜ ev sahipliğinde gerçekleştirilen bu sosyal sorumluluk projesi hepimiz için çok anlamlı. Özellikle kız çocuklarına gidecek olan bu burslar bizlerin de bugün sevgili arkadaşlarımla beraber tasarladığımız çiçeklerle beraber olacak. Dolayısıyla çok anlamlı ve çok keyifli. Çünkü bu çiçekler bursa dönüşüyor. İsmi de çok güzel, Çiçeklenen Burslar. Bunun bir parçası olabildiğim için ben teşekkür ederim.
Ben bu sosyal sorumluluk projesinin çok yerinde bir proje olduğunu düşünüyorum. 8 Mart'ta yapılan Dünya Kadınlar Günü'nde onun için yapılan bir proje olduğunu düşünüyorum. Başarım Sensin Derneği üniversite öğrencilere burs veren bir dernektir. İTÜ de bu derneğin bünyesi altında. Bugün de biz burada çiçekler tasarladık. Buradan alınan gelirle İTÜ'de bulunan kız arkadaşlarımızın burslarını vermek için, onlara eğitimlerinde yardımcı olmak için çok güzel bir proje olduğunu düşünüyorum.
Öncelikle Teknik Üniversite 200 yılı aşmış, çok yakın zamanda 250 yıla ulaşacak önemli bir kurum. Mühendislik her ne kadar maskülen erkeksi bir meslek olsa da Teknik Üniversite çok sayıda kıymetli kadın mühendis de yetiştirdi ve kız yurduna bağış toplamak için yapılan bu sosyal sorumluluk projesini ben çok olumlu değerlendiriyorum. Teknik Üniversite'nin mezunları arasındaki bağları arttırmak, kampüsle mezunlar arasındaki ilişkiyi güçlendirmek adına atılacak bütün adımları bir teknik üniversite mezunu olarak her zaman gönülden destekliyorum.
Bir kere İTÜ denince koşa koşa geldim hakikaten. İş günü olmasına rağmen, günün ortası olmasına rağmen. Çok anılarımız var okulla ilgili. Özellikle okulun bu yeni çevresi, cephe, eğitim sistemi, binalar, bulunduğu konu beni çok etkiledi. İnşallah bundan sonra da elimizden geldiği kadar katkıda bulunmaya devam ederiz. İTÜ'nün çok özel bir kurum olduğuna inanıyorum. Problem çözme yeteneklerini mühendislik eğitiminden aldığımızı düşünüyorum. Analitik düşünme yeteneğini. İTÜ'lü olmaktan gurur duyuyorum.
Etkileyici. Bir kere hem gençlere ilgiyi sağlamak istiyor hem de çiçekleri öne çıkarıyor. Bu çok güzel bir şey. Kadınla çiçeği birleştirmiş.
İTÜ'de olduğum için çok mutluyum. Ben annem ve dedem Mezunlar Derneği'nde, dedem başkanlık etmişti daha evvel. Babam, amcalarım bize İTÜ ev gibi, aile gibi zaten burası. Hiç yabancılık çekmediğim bir müessese dolayısıyla. Aynı zamanda Başarım Sensin Derneği de çok yakın olduğum, yakınlarımın olduğu, beraber çalışmayı sevdiğim bir vakıf. İkisinin birleşmesi şahane oldu bugün ve bu kadar keyifli bir organizasyon yaptık. Sosyal sorumluluk projeleri daha böyle ağır, sıkıcı gibi düşünülür ama bugün ilk defa böyle çiçek yaptık yani. <laughs> Hiç daha önce rastlanmamış bir şey. Çok keyifliydi, çok eğlendik. Arkadaşlarımızla da bir aradaydık. İnşallah bunların böyle devamı gelecek değişik değişik. <laughs>
Şimdi sosyal proje tabii bütün insanların bunun destek vermesi lazım. Toplumun her adımda atacaksın. Tabii toplum projeleri bir destek verirken toplumun bir sürü sorunlarından çıkartmış oluruz ya da bir nebze bile yardım etmiş oluruz diye düşünüyorum. Ve bu herkesin görevi, sanatçı da, politikacı da, bütün insanların. Yani Türkiye hep beraber daha yukarı.
Evet, öncelikle teşekkür ediyoruz. İTÜ Üniversitesi'nde olmak, İTÜ mezunu olmak büyük bir ayrıcalık. Ancak ben bugün başka bir üniversitenin misafir konuğuyum. Anadolu Üniversitesi mezunuyum. Ancak Başarım Sensin Derneği'nin bu güzel teklifi beni çok onurlandırdı. Bu nedenle İTÜ öğrencilerine bir katkı sağlayabilmek adına burada olmak gerçekten çok güzel bir şey.
92 senesinde Teknik Üniversiteden mezun oldum. Bugün kendi işimi yapıyorum. Kalem Hoca benim sınıf arkadaşım. Bu tip olaylarda sürekli beni arıyor ve bir mezun olarak bu okuldan başarılı çıkmış biri olarak gençleri desteklemenin önemine inanıyorum. Eğitim şart ve bu yüzden sürekli destek oluyorum.
Ulvi bir iş için girdik bu işe. Kızlarımız için girdik. Ben de iki kız babası olarak gerçekten gurur duyuyorum, onur duyuyorum. Ben fazla sözü uzatmak istemiyorum. Ayağınıza, elinize sağlık. Özellikle emeğinize sağlık. Çok hoş şeyler var. Hangisi daha güzel dersen hepsi güzel diyorum.
Özellikle Teknik Üniversitenin bu yapmış olduğu aktivitede bizlere teklif etmeleri olayı bizi çok gururlandırdı. Çok mutluyuz. Çiçekler süper. Çiçek tasarımı yapan arkadaşlarımıza çok çok teşekkür ediyoruz. Ve burada okuyan genç kızlarımıza bizim gönül çatımız altında olan, Başarım Sensin'in gönül çatısı altında olan bursiyerlerimize olduğu gibi bu para aktarılacaktır.